Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran halkın sorunlarını bugün de Erzurum Aşkale ilçesi Çiftlik Mahallesi'nden duyuracağız. Yanımızda muhtarımız Dursun Öztürk arkadaşımız var. Gördüğünüz gibi e, dere mahallenin içerisinden ne yapıyor?
Akıyor.
Akıyor. Dere ıslahı yapılmamış.
Yapıl, yapılmamış.
Yapılması için e, müracaatta bulunuruz muhtarım.
Yap, yapılması için müracaatta benden önceki muhtar arkadaşımız devlet su işlerinde bulunmuştu.
Evet.
Devlet su işleri şu yandaki e, Tuzla Çayı'nın ıslahını yaptı.
Evet.
Burayı da yapacaklarını söylüyor. Zaten e, fazla bir şey yok. Bir kilometre falan değil yani uzunluğu yapılacak bir ıslahın.
Evet.
E, bunu da devlet su işleri ha bugün ha yarın derken işlendi salladı bizi. Yapmadı. Bu konuda da işte ne kadar da müra- şeylerde bulunduksa da pek bir girişim görmedik. Bu e, kirliliği, evet bu kirliliğin bir an önce mahallemizin içinden geçen bu kirliliğin bir an önce ıslah, gelen ıslah alınıp da temiz bir hale gelmesini, bu hayvan gübrelerinin, bu pisliğin yok olmasını, bu derenin temiz, evet, evet.
Ama şimdi Büyükşehir Belediyesi de yapıyor şimdi. Evet. Evet. Karışmamasını istiyoruz. Artı işte dün Aziziye ilçesine bağlı, Erzurum Aziziye ilçesine bağlı Acarkent ve Egerti mahallesinde çok güzel dere ıslahı yapılmış. Onları da çektik. Arkadaşlar izleyebilirler. Burada burası da neresi? Erzurum'un Aşkale ilçesinin Çiftlik Mahallesi.
Çiftlik mahallesi, evet.
Bu dere ıslahında mutlaka yapılmasını istiyoruz. Çünkü buradan aşağıdaki bulunan mahallenin hayvanları da bu sudan pisliklerden dolayı içemediklerini e, belirtti arkadaşımız.
Evet. O, diğer, evet, evet.
Evet.
Diğer, mesela diğer ıslah yapılan yerin bak belli, şeyleri falan var.
Evet. Tel örgüyle orada tel örgüyü de alınmış.
Ora ıslah yapılan yer, ha, alınmış ora.
Evet.
Ama burada bir, bir, bir metre, bir metre bir yetkili istirham ediyoruz, rica ediyoruz.
Burasını da yapılmasını yetkililerden ne yapıyoruz? Rica ediyoruz.
Evet.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanlığımız bunu yapabilir. Doğru mu efendim?
Doğrudur, doğrudur.
Onu da belirtelim. Muhtar arkadaşımıza teşekkür ediyoruz duyarlı davrandığı için.